Merhabalar arkadaşlar. Bugün E K P S S iki bin yirmi Ortaöğretim çıkmış sorular ve çözümlerinden genel kültürüyle devam ediyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. İlk Türk devletleri aşağıdaki ticaret yollarından hangisini ele geçirmek için Çin ile mücadele etmiştir? Ee, ilk Türk devletleri genellikle Çin'le e, İpek Yolu yüzünden çok ka-, e, mücadele etmiştir. Bu yüzden cevabımız, cevabımız İpek Yolu'dur. Şimdi İpek Yolu'nu işaretleyelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Merkezi Konya olan Türk İslam Devleti aşağıdakilerden hangisidir? Farkındaysanız sorular sürekli cevaba yönelik ve yorum gerektirmeyen sorular. Ee, ve orta öğretim olsun, ön lisans olsun, lisans olsun fark etmiyor. Tarih soruları genellikle karışık soruluyor ve, e, sorular hemen hemen aynı. Yani bugün orta öğretimden çıkmış olan soru, e, iki bin yirmi altı sınavında, e, lisansa çıkmış, yani çıkabilir. O yüzden, e, soruları muhakkak yanlış cevapladığımız zaman bir köşeye soru cevap şeklinde not alalım. Ben genelde tarihi bu şekilde çalıştım ve full'e yakın, e, net yaptım. Hepinize tavsiye ederim. Merkezi Konya olan Türk İslam Devleti burada Anadolu Selçuklu Devleti'dir. Şimdi şuraya not alıyoruz, işaretliyoruz. Ve bir sonraki sorumuza geçelim. Osmanlı toplumunda aşağıdakilerden hangisi vergi yükümlüsüdür? Yani vergi veren, e, kişilerdir. Genelde bunlar kimler oluyor? Çiftçi oluyor, esnaf oluyor. Diğerleri yönetenlerdir. Padişah, Yeniçeri, Sipahi, Veziri Azam. Bu yüzden cevabımız nedir? Adana. Diğer sorumuza geçelim. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki ülkelerden hangisiyle savaşmıştır? Afganistan, Bulgaristan, Cezayir, İran, Rusya. Ee, şimdi burada bu soruya baktığımız zaman İtilaf Devletleri'nden bahsediyor. E, bu durumda İtilaf Devletleri'nden biri hangisiydi? Rusya'ydı. Şimdi şuraya yine bunları artık bilmemiz gerekiyor. Soru cevap şeklinde soruluyor farkındaysanız. Bunları ezberlemekten başka bir çareniz yok. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Mustafa Kemal'in milli mücadeleyi başlatmak için Bandırma vapuru ile gittiği şehir aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz bunu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'a gitmiştir. Şimdi buraya işaretimizi koyuyoruz.
Evet, altıncı soruya geçiyoruz. Erzurum ve Sivas kongrelerinde alınan ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür kararı aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Şimdi sorumuza bakalım. Bir de cevaplara, şıklara bakıyoruz. Demokratik yönetim, toprak bütünlüğü, laiklik ve çağdaşlık, çok partili sistem, planlı ekonomi. Bunlar e, sorularda zaten bariz bir şekilde cevap kendini gösteriyor. Demokratik yönetim, laiklik ve çağdaşlık, çok partili sistem, planlı ekonomi zaten daha sonradan olacaklar. Ama toprak bütünlüğünü sağlamadan diğer şıkları gerçekleştirilemez. O yüzden cevabımız nedir? Toprak bütünlüğüdür. T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide şehirlerin hangisinde toplanmıştır? Bunu artık bilmemiz gerekiyor. Tabii ki Ankara'da. sekizinci sorudan devam ediyoruz. Mondros Mütarekesi sonrasında İtalyanlar tarafından işgal edilen yer aşağıdakilerden hangisidir? Trabzon, Edirne, Adana, Diyarbakır. Biliyorsunuz İtalya Mondros Mütarekesi'nde Antalya'yı işgal etmiştir. Buraya işaret koyuyoruz. Şimdi dokuzuncu sorudan devam ediyoruz. Atatürk döneminde millet mekteplerinin açılması aşağıdakilerden hangisine verilen önemi gösterir? Zaten millet mekteplerinden kasıt okul, eğitim yuvaları. Yani cevabımız eğitim. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde yönetim alanında yapılan düzenlemelerden biridir? Okuyoruz şıkları. Şapka giyinmesi hakkında kanun. Bu genelde toplumsal konularla alakalı. Soyadı kanunu da aynı şekilde. Üniversite reformu eğitimle alakalı. Kabotaj kanunu ekonomiyle alakalı. Cevabımız halifeliğin kaldırılması. Evet, on birinci sorudan devam edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağında aşağıdaki simgelerden hangisi bulunmaktadır? Bunu hepimiz biliyoruz. Ay yıldız. Evet, şimdi on ikinci soruya geçtik.
Yabancı dildeki afiş ve tabelaların Türkçeleştirilmesi aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Şimdi bu, bu sorun içerisinde Türkçeleştirilmesi, Türkçeleştirme ile alakalı bir soru görürseniz mesela Türk parasının çıkarılması, Türk Dil Kurumu'nun açılması, Türk başlığı bulursanız bu her zaman milliyetçilikle alakalıdır. O yüzden cevabımız nedir? Milliyetçilik. on üçüncü sorudan devam ediyoruz. Türkiye, Türkiye'de çok partili hayata geçiş denemeleri aşağıdakilerden hangisini, hangisini gerçekleştirmeye yöneliktir? E, tabii ki demokrasiyi. Çünkü ne kadar çok parti olursa demokrasi o şekilde daha fazla gerçekleşir. Cevabımız A. Şimdi coğrafya sorularından devam ediyoruz. Aşağıda, evet arkadaşlar, on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki akarsularından hangisi Ege Denizi'ne dökülür? Kızılırmak, Asi, Sakarya, Seyhan ve Gediz. Ege Denizi'ne dökülen burada ne hangisidir? Gediz'dir. Evet. Şimdi on beşinci sorumuza geçelim. Türkiye'de sağanak yağışlar ve kar erimelerini sonucu olarak yerleşim ve tarım alanlarını sular altında bırakan doğal afet aşağıdakilerden hangisidir? İsmi üzerinde sağanak yağış oluyor ve kar erimeleri oluyor. Bu durumda ne oluşmuş oluyor? Sel. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi sanayi fonksiyonu ile öne çıkan kentlerden biridir? Şimdi baktığımız zaman Bursa, Antalya, Muğla, Nevşehir, Edirne. Burada sanayi ile ön plana çıkan Bursa'dır. Antalya turizm, Muğla'da turizm, Nevşehir'de aynı şekilde turizm. Edirne'de turizm olarak var ama daha çok tarımla da alakalı. E, bu durumda cevabımız Bursa. Şimdi on yedinci sorudan devam ediyoruz. Türkiye'de bal, bal mumu, polen, propolis gibi ürünler elde etmek için yapılan hayvancılık faaliyeti. İsmi üzerinde bal, bal mumu, polen, propolis. Hangi hayvancılıkla alakalı? Arıcılık.
on sekizinci soru. Aşağıdakilerden, aşağıdaki ülkelerden hangisi Türkiye'nin en uzun kara sınırına sahip olan komşusudur? Bunu bilmeniz lazım. Ee, zaten yakınımızda e, ve çok sayıda mültecisi ülkemizde bulunmakta. Cevabımız Suriye. on dokuzuncu soru, yani vatandaşlık sorularıyla devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre devlet başkanı, başkanı sıfatı aşağıdakilerden hangisine aittir? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Genelkurmay Başkanı, Cumhurbaşkanı, Anayasa Mahkemesi Başkanı ve İçişleri Başkanı. E yani burada bariz bir şekilde zaten biliyoruz, Cumhurbaşkanıdır. Devlet Başkanımız Cumhurbaşkanıdır. Şunu da işaretimizi koyuyoruz. yirminci sorumuzdan devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğini ifade eder? Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğini ifade eden nedir? Milletvekilidir. Biz milletvekillerini seçeriz, bizi temsil etsinler diye. Bunlar da Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeliğini ifade eder. yirmi birinci sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre ülkemizin milli marşı aşağıdakilerden hangisidir? Devlet Marşı, onuncu Yıl Marşı, İstiklal Marşı, Cumhuriyet Marşı, Vatan Marşı. Hepimizin bildiği üzere bu Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşı'dır. Türkiye'de bakanlıkların başkent teşkilatı aşağıdaki illerin hangisinde bulunur? Başkentimiz neresidir? Ankara. E bu durumda tüm bakanlıklar nerede olur? Ankara'da olur. Cevabımız D şıkkı. yirmi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Hukuk ve adalet işlerinin görüldüğü kamu kuruluşuna ne ad verilir? Hukuk ve adalet işleri diyorsa adalet, adliye olur değil mi? Hastane, hastalıklar yani sağlık kuruluşu olur. Üniversite, eğitim kuruluşu olur. Kütüphane, kültür ve turizm zaten. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi gerçek kişiliğin sona erme hallerindendir? yirmi dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. Ayrılık, ölüm, kısıtlılık, vasiyet, tasfiye. Buna baktığımız zaman bir ölümdür, diğeri gayipliktir. E, gayip şıklarımız olarak da ölüm var. O yüzden ölümü işaretliyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de Başbakanlık görevinde bulunmuştur? Burada Afet İnan, Fatma Şahin, Ruhsar Pekcan, Tansu Çiller, Halide Edip adı var. Burada Başbakanlık görevinde bulunan Tansu Çiller'dir. Ee, bir dipnot, ilk kadın başbakanıdır aynı zamanda kendileri. Aşağıdakilerden hangisi telli bir çalgıdır? Zurna, ney, gitar, flüt, klarnet. Zurna, ney, flüt, e, klarnet bunlar üflemeli çalgılardır. Ama gitar telli bir çalgıdır. O yüzden cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa kıtasında yer alan bir ülkedir? Bakıyoruz. Brezilya, İspanya, Kanada, Hindistan, Arjantin. Burada cevabımız nedir? İspanya. Bir diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi süt ürünlerinden yapılan bir içecektir? Sütten yoğurt yapılır. E, yoğurttan da ayran yapılır. Milli içeceğimiz. Cevabımız ayran. iki bin yirmi yılında tüm dünyada etkili olan yeni tip koronavirüs salgınından korunmak, virüsün bulaşma riskini azaltmak amacıyla kullanılan malzeme aşağıdakilerden hangisidir? Aslında çok da uzak bir zaman değil. Ee, yani şu an bazen hayal gibi geliyor ama sürekli takardık. Takınca da nefesimiz kesilirdi. Ee, cevabımız bu durumda ne oluyor? Maske. Allah bir de o günleri göstermesin. Gerçekten zordu. iki bin yirmi yılında yeniden ibadete açılan Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi aşağıdaki illerin hangisindedir? Şimdi biliyorsunuz Ayasofya Camisi e, bir müze oldu. Daha sonra cami oldu. Sürekli böyle değişiyor. Bu durumda e, bu hangi ilimizde bulunuyor daha çok? İstanbul'da. Cevabımız İstanbul ve önemli bir e, camimizdir. Bunu bilelim. Not alalım bir köşeye. Arkadaşlar, genel kültür sorularını da burada bitirdik. E, şimdi size şunu söylemek istiyorum. E, ben genel kültür sorularını genelde e, izleyerek yapamasam bile açardım, dinlerdim. E, çünkü dinlediğiniz zaman da farkında olmadan aslında beyniniz bazı şeyleri kaydediyor. Aşinalık oluşuyor. O yüzden e, yazamasanız da, izleyemeseniz de iş yaparken ne bileyim yemek yaparsınız, bulaşık yıkarsınız e, ya da dışarı çıkarsınız, bir hava alırsınız, tur atarsınız. O esnada açarsanız Dinleyin. En azından aklınızda bulunsun. E, bu sorulardan yanlış yapanlar olursa onları muhakkak bir deftere not alsın. Onları tekrar etsin. Çünkü hiç belli olmaz. Aynı soru yine tekrardan çıkabilir ya da onun değiştirilmiş hali e, sorulabilir. E, hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda E K P S S iki bin yirmi ön lisans çıkmış sorularını çözmeye çalışacağım. Ee, ne şekilde ilerleme istiyor, ilerlememi istiyorsanız yorumlarda yazın. Sayfama abone olursanız ve çektiğim videoyu beğenirseniz memnun olurum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.